Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne kadar tazsın test yapacağız. Şimdi başlayalım. Ne tür müzik hoşuna gider? Metal, pop, punk, rock, rap, Türk halk müziği, pop arkadaşlar. İsminin içinde hangi harfler geçiyor? P hiçbiri geçmiyor arkadaşlar. Tek ha arkadaşlar özür dilerim, R harfi geçiyor. Müzik senin için nedir? Haydi dansa, hızlı şarkı, kafamı dinleyeceğim, yavaş müzik, metal, rock dinlemek, rock söylemek, ruhumda hissetmek. Rock da seviyorum arkadaşlar. Hangi sanatçı? Yani en iyisi şey Demet Akalın. Rap. Senin tarzın rap. Ceza, Sopupa dinleyeyim. Yani dinlemek arkadaşlar. Sonuç bu. Rap. Arkadaşlar videom kısa oldu ama olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.